İki Pedal Bir Nefes'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki bin on altının son günlerindeyiz. iki bin on yediye bir adım atacağız. iki bin on yedi için size yeni yıl dileklerinde bulunmak istiyorum. Hepinizin yeni yılın en içten dileklerini kutluyorum. iki bin on yedide sağlıklı, huzurlu, mutlu ve bol pedal bir gün geçirmenizi diliyorum. Ben de iki bin on altı yılında başlamış olduğum bisiklet etkinliğime iki bin on yedide tam gazla devam edeceğim. Tüm festivallere katılacağım. Hatta bir Kıbrıs turumda olmayı planlıyoruz arkadaşlarımla. Kıbrıs turuna da gideceğiz. Kıbrıs turundaki bütün maceralarımı, bütün anılarımı başta vloglarım olarak akabinde tamamıyla YouTube kanalıma yüklediğim videolarımla beni takip ederseniz, beni mutlu edersiniz. Bu arada diğer YouTube kanalı takip ettiğim arkadaşlarım var. Öncelikle iki teker bir adam Yusuf Akkuş. Onunla İzmir, Çeşme, Gran Fondo Marmara'da birebir tanışma fırsatı buldum. Kendisiyle güzel, hoş bir arkadaş. Onu takip ediyorum. Sizlerin takip etmesini isterim. Bunun akabinde bisiklet yolculuğu var. O da çok güzel bir kanal. Onu sadece sosyal medyadan takip ediyorum. Arkadaşla tanışma kısmetimiz olmadı. Akabinde Geziniyor. Geziniyor YouTube kanalında bir program var. O da gayet güzel, neşeli şeyler yapıyor. Bunları da takip ederim. Ve en son Çağrı Terzioğlu'nu ekleyebilirim. O da gayet konuda başarılı. Yani bu söylediğim arkadaşlar aslında bu işi daha iyi biliyorlar bana göre. Ben çok kısa zamanda başladım. Ee, inanın e, ilerleyen zamanlarda belki ben de bir şeyler katabileceğim. Ama biraz öğrenmem gerekiyor. Altyapıyı geliştirmem gerekiyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sizin de bilgi birikimleriniz varsa, beni yönlendirmek istediğiniz bir varsa bu videonun altına yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın.